Başında ağrı falan var mı ablacığım?
Yok abla, bitti.
Hah, iyi iyi.
Biraz yatmaktan her tarafım uyuştu o kadar. Asiye konuştum doktorla.
Gitti konuşmaya, soracak işte.
Ya bıraksınlar artık ya, sıkıldım ben.
Gözün aydın canım. Taburcusun bugün.
Ay hadi.
Oh be.
Dedim size iyiyim diye.
Şimdi gidince televizyonun karşısına yaparız yatağını. Oh gel keyfim gel.
Almayayım ben ablacığım.
Ne demek o şimdi?
Yani ben bakarım başım çaresine demek. Siz bozmayın düzeninizi. Yani o evde bana yer yok artık.
Orası senin evin lan. Senin.
Ama ne annem var evde ne de sen abi.
Saçmalıyorsun Tekin. Biz yok muyuz oğlum? Kardeşlerin yok mu?
Ya abla yapma. Anladın sen beni. Yorma.
Dinlenmen lazım ablacığım. Sen yatacaksın, biz bakacağız, o kadar.
Ya yatacak bir yer bulurum ben. Merak etmeyin. Ya sorarım arkadaşlara, ayarlarım bir yer.
Arkadaşlara sormadan önce bir abine sor istersen.
Abi ne derken?
Bize gel diyor yani. Bizde kal bari, huysuz herif.
Ya yük olmayayım size şimdi.
Olmazsın. Koltuk değneği ayarlarım ben sana. Kimseye yük olmadan dolanırsın evin içinde.
Metin nerede kal bari. Biz de nerede olduğunu bilelim. Hayır, aklımız sende mi kalsın, onu mu istiyorsun?
Tamam, tamam.
Efendim Zeliş.
Tekin'i taburcu ediyorlar bugün baba.
Yapma ya, bugün mü? İyi hadi gözümüz aydın. Alın götürün hemen eve o zaman.
Gelmiyor ki.
Ne demek gelmiyor?
Gelmiyor işte.
Nereye gidecekmiş?
Arkadaşlarımda kalırım dedi ama Asiye ile Metin gel bize dedi, onu ikna ettik. Baba bir de sen mi konuşsan acaba ha?
Yok yok, ne konuşayım Zeliş. Yüzümü görmeye bile tahammül edemeyen herifle ne konuşayım? Ne yaptığını biliyordur herhalde. Alın götürün Metinlere. Çok sevindim kızım. Sağ ol haber verdiğin için. Asiye'ye de teşekkür et benim için. Sağ olsun.
Baba ya.
İşim var kızım benim, sonra konuşuruz.
Hadi geçmiş olsun abi. Bu kadar çabuk çıkması iyi bir şey değil mi?
Evet tabii.
Birkaç hafta falan diyordu abi doktorlar hani.
Demek hemen toparladı.
Bünyesi sağlammış demek ki. Helal olsun Tekin'e. Gidelim bir ara biz de.
Aynen gidelim.
Çoban soyadını taşıyor oğlum, boru mu? Herhalde bünyesi sağlam olacak. Aferin ona.
Keyfi nasıl abi?
Keyfi? Bilmem. İyidir inşallah. Pek konuşmadık. Tavır koyuyor bana ergelen.
Hala mı ya?
Abi düzeltin artık durumları ya.
Ben istemez miyim oğlum? Halledeceğiz, halledeceğiz bir şekilde inşallah. Evet şimdi...
Selam, kolay gelsin.
Selam, hoş geldin.
Duydun mu senin güzel haberi? Tekin eve çıkmış.
Abi çok sevindim, gözün aydın.
Sağ ol Selin'cim, sağ ol, eyvallah. Hadi bakalım. Bahar, Ali, Volkan, Hakan, Hande. Hareket vakti devreye sizde.
Tamamdır abi.
Tamam abi.
Abi.
Hadi bakalım.
Bizim de Eda ile arşive gitmemiz gerek. Konuşursan evdekilere çok selam söyle.
Tamam tamam. Söylerim, söylerim Aylin'cim, sağ ol.
Gel.
Ne soracaktın sen bana? Dökül hadi.
Şimdi mi?
Hayırdır, ne oluyor?
Sen Erdal'ı gözaltına mı aldın?
Aldım. Evet.
Benden aldığı para yüzünden mi?
Sırf o değil. Başka pislikleri de var. Hem hayrola, hesap mı soruyorsun?
Niye soramaz mıyım? Rahatsız mı oldun?
Şşş, ya siz bir sakin olsanıza ya.
Soramazsın. Çünkü ben senin iyiliğin için uğraşıyorum burada.
Bana sordun mu peki Mesut? Hayatıma, geçmişime burnunu sokarken bana sordun mu?
Sormadım. Neden biliyor musun? Senin iyiliğin için senden izin almama gerek yoktu ondan.
Bırak Mesut, Allah'ını seversen. Kafana göre iş yapıyorsun. Bir de üstüne benden teşekkür bekleme.
Ayıp ediyorsun Selin, ayıp ediyorsun.
Ne oluyor usta?
Triplere bak ya. Kendim için uğraşıyorum sanki.
Ya neyle uğraşıyorsun? Bana da anlatsana. Erdal kim? Size ne oluyor?
Anlatacağım usta. Gel hadi. Montum vardı ya. Nereye koydum ben onu?